Halı sizin için sadece bir aksesuar mı? Gelin yakından bakalım. Halı üzerinde yaşadığınız bir dünyadır. Yeri gelir sizi temsil eder, kim olduğunuzu gösterir. Bazen de ışıltınızı yansıtır.
Gördüğünüz gibi halı bir aksesuardan çok daha fazlası.
Siz de daha fazlası için Kaşmir Halı'ya gelin. Evlerde kaşmir etkisini Kaşmir Halı'yla yaşayın.
Evlerde kaşmir etkisi Karaca mağazaları, karaca.com ve şimdi Karaca uygulamasında.
Sende Karaca var mı?